Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gezinomi'nin onaylı izahnamesi geldi. Onaylı izahname ile ilgili bir video yapacağız. Az önce taslak izahnamesi ile ilgili bir video attık. Onu da izleyebilirsiniz isterseniz kanalımıza gidip. Şimdi onaylı izahnamesini birlikte inceleyelim. Öncelikle bu videoda söylediğim sözler, fikirler ve düşünceler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Lütfen bizden etkilenmeyin. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıya düşüncelerinizi yazabilirsiniz ve videomuza beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz tabii ki. Taslak izahnamesi arasında çok bir fark yok. Ama yine de e, bir video yapma gereği duydum arkadaşlar. Birkaç madde değişmiş. Ama yine oransal dağıtım. Ben eşit dağıtım olmasını tercih ederdim tabii ki. Neden? Çünkü bireysel yatırımcıya yüzde yirmi beş pay ayrılmış arkadaşlar. Bir de sadece info yatırımdan başvuru yapacağız. Zaten info yatırımdan başvuru olacağı için sadece çok bir pay gelmeyecektir. Sadece info yatırım hesabı olanlar halka arza katılabilecek. Bir geçen sene Kontrolmatik Gedik'ten halka arz olmuştu. E, o güzel bir çıkış yakaladı arkadaşlar. Böyle tek bir yerden halka arz olunca hisseler tek bir elde toplandığı için e, güzel yükselişler yaşanabiliyor. Dağıtım yöntemi oransal dağıtım, talep toplamı bir iki Mart, halka arz fiyatı on dört T L, dağıtılacak lot on milyon adet, halka arz büyüklüğü yüz kırk milyon T L. Bireysel yatırımcının halka arz büyüklüğü otuz beş milyon T L arkadaşlar. Yani otuz beş milyon T L'lik hisse dağıtılacak bireysel yatırımcıya tahsilat miktarı yurt içi kurumsal beş milyon beş yüz bin yüzde elli beş, yurt dışı kurumsal iki milyon yüzde yirmi pay ayrılmış arkadaşlar. E, katılımdaki önceki tabloya göre birkaç değişiklik yaptım. Talep daha fazla gelirse, daha önceki videomuzda talebe otuz milyon demiştik. Bu videomuzda elli milyon dedik. otuz milyon olunca e, yüzde sekiz dağıtım, elli milyon olunca yüzde beş dağıtım gerçekleşiyor arkadaşlar. Hesaplama yedi yüz on beş, yedi yüz on beş lot on bin T L üzerinden yapılmıştır. otuz altı lot beş yüz dört T L'lik hisse düşer arkadaşlar. kırk beş bin katılım gelirse tabii ki muhtemelen katılım çok daha aşağılarda olacaktır. Bir on bin, on beş bin belki olabilir. Info yatırım kullanan kaç kişi bilmiyorum ama yine bir otuz kırk bin kişi vardır arkadaşlar kullanan. Belki daha fazla. Hepsi katılırsa tabii ki yüksek bir talep gelmesi söz konusu olabilir. Detaylarına baktığımız zaman bir yıl boyunca bedelli sermaye artırımı yapılmayacak, bir yıl boyunca pay satılmayacağı, halka arz fiyatının altında satış yapılmayacağı taahhüt edilmiştir. E, güzel detaylar ama zaten biz girmeyeceğimiz için e, fazla önemli değil. Şirket hava, deniz, kara ve demiryolu seyahatler için toptan veya perakende bilet satışları yapmaktadır. Yani e, arkadaşlar mesela Türk Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları veya bazı otobüs firmalarının biletlerini e, toptan veya perakende bir şekilde satmakta. Geleneksel olarak turizm sektöründe faaliyet gösteren işletmelerin biletlerini komisyon karşılığı satar ve bu çözümleri şirket içi yazılımlarıyla destekler. Mesela ben küçük bir işletmeyim. Hani çok bir network'üm yok arkadaşlar. E, biletlerimi çok satamıyorum. Bu şirkete uğraştığım zaman e, bu şirket e, namıyla, adıyla güvenilirliğiyle benim biletlerimi halka satabiliyor. Bundan da ufak bir komisyon oluyor arkadaşlar. Benim biletlerim satılmış olur. Bu adamlar para kazanmış olur. Yani kazan kazan mentalitesiyle e, para kazanıyor diyebiliriz. Demek ki güvenilir bir şirket. Halka arz gelirleri ne, nerede kullanılacak? Ona baktığımız zaman işletme sermayesi ihtiyacında kullanılacak olan kısım yüzde elli ila yüzde elli beş arasında, planlanan bilişim yatırımlarının finanse edilmesine yüzde kırk beş ila yüzde ellilik bir pay ayrılmış. Planlanan şirket satın alımlarının finanse edilmesine ise yüzde beş ila yüzde onluk bir e, pay ayrılmış arkadaşlar. En önemli konuya gelelim isterseniz. Kaç lot düşecek, kaç tavan yapacak? Hesaplama kırk beş bin katılım için otuz altı lot beş yüz dört, beş yüz dört T L üzerinden yapılmıştır. İlk tavanda beş yüz elli dört T L, ikinci tavanda altı yüz on T L, üçüncü tavanda altı yüz yetmiş T L, dördüncü tavanda yedi yüz otuz yedi T L, beşinci tavanda sekiz yüz on T L, altıncı tavanda sekiz yüz doksan iki T L, yedinci tavanda dokuz yüz seksen iki T L, sekizinci tavanda ise bin seksen T L para kazanacağız arkadaşlar. Ee, halka arza katılacak mıyım, katılmayacak mıyım? Tabii ki önemli bir nokta. Benim info hesabım yok. Info hesabım olmadığı için katılmayacağım. Ama info hesabım olsaydı katılabilirdim. Gidip de bu halka arz için info yatırım hesabı açmayacağım tabii ki. Açmak isteyenler, e, açabilir ama halka arza yetişir mi? O konuda net bir bilgi veremiyoruz tabii ki. E, küçük bir tahta olmuş. Tabii ki sadece info yatırımdan talep toplanacağı için pay az, az düşebilir, çok düşebilir. E, bu konuda net bir yorum yapamayacağız. Çünkü info yatırım hesabı kullanan kaç kişi var bilmiyorum yani. Ama bu herkese açık bir halka arz olsa yine bir altmış yetmiş bin talep gelirdi. Ben kırk beş bin talep gelir diye düşünüyorum info yatırımdan. Tabii ki daha az talep gelirse mesela yirmi bin talep geldi diyelim. Bu durumda dağıtım oranı yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beşlere kadar çıkabilir tabii ki. Tamamen gelen talebe bağlı. Biz ortalama bir, e, oran verdik arkadaşlar sizlere. Dediğim gibi info yatırım hesabım olmadığı için katılmayacağım. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim arkadaşlar. E, ben Gürsel Turizm'e katılmayı düşünüyorum. Onaylı izahnamesi gelince videosunu yapacağız. E, eşit dağıtım olduğu için ona katılacağım.